Merhaba sevgili akrepler. Mevcut projeleriniz üzerinde düşünürken bunlar üzerinde yapılacak küçük değişikliklerle yurt dışındaki kişilere ulaşabileceğinizi görebilirsiniz. Yurt dışı hedeflerinizle ilgili gerekli adımları atmak için karşınıza çıkabilecek fırsatları değerlendirin. Bugün yirmi beş Nisan iki bin on beş Cumartesi, Satürn günündeyiz. Yengeç burcundaki ay sabah ve öğle saatlerinde boşlukta ilerleyecek. Duygusal ve hassas enerjiler yoğunlaşırken herhangi bir konuya odaklanmada zorlanabiliriz. Geçmiş anılar, kırgınlıklar, hatalar zihnimizi meşgul edebilir, melankolik hissedebiliriz. Bazı duygusal yaralar ve sağlık sorunları nedeniyle şifa ve tedavi gibi kavramlar gündeme gelebilir. Öğleden sonra on altı on üçte Ay Aslan Burcu'na geçecek. Canlı ve yaratıcı enerjiler özgüvenimizi yerine getirebilir. Sosyal faaliyetler, sanat ve eğlence içerikli organizasyonlar için daha istekli olabiliriz.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz